Evet, başka bir haberle devam edelim. Marka kıyafet tutkun var mıdır, böyle her şeyin marka olsun der misin?
Yok demem öyle. Ama tabii beğendiğim bazı parçalar varsa eğer bütçeme de uygunsa alırım. Öyle her şey marka olsun, işte baştan aşağı marka giyineyim takıntım yok. Çok şükür.
Bakalım bu, bu yıldızımızın sözlerine katılacak mısın?
<laughs>
Dünyaca ünlü bir oyuncudan bahsediyoruz efendim. Serveti altmış milyon doları geçmiş bir isim Emma Watson. Emma diyor ki, markasız ve ucuz kıyafetler giymek fakir olduğun anlamına gelmez. Unutma, bakman gereken bir ailen var, etkilemen gereken bir topluluk değil diyor.
Tabii ki çok doğru.
Doğru, kesinlikle doğru.
Yani baştan aşağı çok doğru ve milyarlarca parası var yani. Bu insanın istediğini giyer, istediğini yer içer tabii.
Tabii altmış milyon dolardan fazla.
O yüzden e, yani bunu tartışmaya bile gerek yok. Gerçekten çok doğru. Hiçbir önemi yok. Baştan aşağı marka giyinenleri görüyoruz. Yani insanlık namına sıfır.
Gerçekten şu kafa... Ne? İnsanlık namına sıfır. Ha, sadece kıyafeti markalara harcıyor.
Doğru söylüyorsun.
Markaları harcıyor ama yani hani ne bileyim gel hani bir şey paylaş, bir şey yap dediğinde hani oralı bile değil. Yani hani dış dünyaya gözünü kapamış. Hani sadece marka e, kıyafetler, işte gösteriş, hani budalalığı mı dersiniz bilmiyorum ne dersiniz. E, baktığımızda sosyal medyada çok fazla insan var.
Dışı güzel ama içi diyorsun soru işareti.
Yok, aynen öyle.
İçi boş.
Ya da bir davet düzenleniyor, yardım daveti.
Yani çoğu da sanat camiasından zaten.
Bir gidiyorlar böyle iki yüz kırk beş bin T L'lik çantalar, beş yüz bin T L'lik yüzükler.
Podyum gibi.
Ertesi gün arıyoruz ya bu geceden ne kadar para toplandı? yüz bin T L, elli bin T L.
Hiç. Yani sadece kendini göstermeye gidiyor çünkü. Günde beş tane evente giden insanlar tanıyorum. Hani hem ona enerjisi var hem her evente ayrı giyecek e, kıyafeti var ve e, ama oraya harcayacak mesela parası yok. Bedava yer içer. E, boyunu ve hani şeyini gösterir, endamını ama icraata gelince yok, sıfır.
Yok.
O yüzden çok doğru yani.
Peki e, marka tutkusu olan iki ismin fotoğrafını bir yan yana getirelim. Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya efendim. Serenay Sarıkaya ile Hande Erçel'in kıyafet piştisi. Bu fotoğraf değil, yan yana böyle biraz daha yarım bu fotoğraf karesi kalsın.
Heh.
Serenay Sarıkaya dünyaca ünlü bir mücevher markasının yüzü oldu. Çok da iddialı kıyafetlerle birbirinden güzel pozlar verdi. Tabii üzerindeki büstiyeri daha önce Hande Erçel giymişti. Sizlere de soralım, sana da soralım. Kime yakışmış? Açık ara ben Serenay demek istiyorum.
Bana niye sormuyorsun?
<laughs> Açık ara Serenay diyeceğim diye sana sormuyorum önce.
<laughs> Çünkü fikrimiz aynı. <laughs> Fikrimiz bu konuda Serenay yani.
Serenay'a çok yakışmış gerçekten.
Evet, Serenay Adanalı'dan rol arkadaşım biliyorsunuz zaten.
Aa, doğru.
<laughs> Şimdi Hande Erçel desem ayıp olur. Ee, yani kesinlikle Serenay'a daha çok yakışmış tabii ki.
Serenay çok değişti mi Adanalı'dan bugüne? Bir Adanalı'dan doğru Serenay'ı döndürebiliriz.
Ya Serenay Adanalı da zaten o kadar hani tanıştığımız zaman evet çok küçüktü.
on altı yaşında mıydı?
Ee, ama yani baktığımda zaten çok yetenekliydi. Gerçekten çok yetenekli ve aurası inanılmaz farklı bir insan. Zaten bir şey olacağı ve buralara geleceği çok belliydi yani.
Sen onu sette gördün, on altı yaşında küçücük bir kız çocuğu dedin mi bu kızdan bir şey olur.
Çok küçücük bir kız çocuğu demedim. İnanılmaz aklı başında ve hani çok olgun tavırları olan bir insan olduğu için hani normalde on altı yaşında kızlar nasıl olur?
Olgun, olgun.
Hani biraz daha böyle bıcır bıcır, hani daha e, nasıl söyleyeyim ergen tavırları olabilir.
O daha bir oturaklı.
Onda hiç öyle bir şey yok. Oturaklı.
Hedefe kilitlenmiş değil mi?
Sanki senelerdir e, set camiası ya da ne bileyim bu hani diziler falan çekiyormuş gibi inanılmaz profesyonel e, olan bir insandı.
Hiç karşılaştınız mı bir yerlerde Serenay'la?
Daha sonrasında ya biz zaten çok yakında arkadaşlık aslında.
Evet. Ee,
Ee, ama ondan sonra işte onun farklı işleri, benim farklı işlerim. Ee, koptuk. Yoksa çok yakın arkadaşlık biz o zaman.
ya
Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu öyle söyleyeyim yani.
E peki o kadar yakınlıktan sonra nasıl böyle sert bir kopuş oluyor?
gerçekten.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Bu e, hani mesela okul arkadaşlarımızla hala görüşürüz ama e, bir dizide oynuyorsunuz, inanılmaz kanka oluyorsunuz.
Evet.
Yani hani he- yedi yirmi dört berabersiniz. Evde geçirdiğimizden daha fazla zaman geçiriyoruz sette biliyorsunuz.
Hı.
Diziler çok uzun çekiliyor ki.
Sizde camiada biraz böyle bir vefa vefasızlık falan öyle bir şeyler var
Tuğçe hiç sana söylemiyor muydu?
Var, var.
mı?
Ama mesela benim Umut Oğuz o diziden.
Evet, onunla görüşüyorsun.
Onunla e, nikah şahidini mesela devam eder.
Hayır. Evet. Um, e, sana hiç e, Serenay demiyorum. Ben bir dizinin, bir projenin içine gireceğim Tuğçe. Senin de olmanı istiyorum. Hiç böyle aramadı mı seni?
Ben hiç kimseden duymadım ki ondan duyayım. Yani hiç öyle bir şey yok. Yani kimse kimsenin bence aklına gelmiyordur. Herkes kendi şeyinde, e, gemisini yüzmeye.
Belki seni şimdi <laughs> belki seni şimdi izliyordur Serenay.
<laughs> Hayır, onun için kötülemek için söylemiyorum ama kimsenin aklına gelmiyordur böyle bir şey. Yani kendine odaklandığı için insanlar e, kendi yolunda ilerliyordur. O yüzden hiç böyle bir şey duymadım.
Ancak seni bir bir yerde yolda davette falan görecek ki canım cicim diyecek. Yoksa pek e, şey yok anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Olabilir, bilmiyorum. Bir sorunumuz yok, hiçbir problemimiz yok ama e, ya çok beğenirim.
Hmm.
Aynı zamanda da izliyorum tabii ki beğenerek. Çok da beğeniyorum.
Evlilik de güzel gidiyor. Kısa bir süre önce nikah masasına oturdun.
<laughs> İkinci kez düğün yap.
İkinci kez, ikinci kez düğün yaptım. Pandemi dolayısıyla ertelemiştin.
Evet.
Gelinliğin de çok güzeldi gerçekten. Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her şey yolunda, güzel. İşte pandemiye denk geldi. Yani benim de şansım buymuş diyorum. Bir evleneyim dedim.
Hı.
Ve maalesef e, nikah yaptık geçen sene.
Hayatım sen de bu hava süs püs eda cilve olduktan sonra sen
Göz nazar kaldıramıyorum ben bu.
dersin ki ikinci kez tekrar tazeleyelim canım.
Aynen öyle oldu.
Beşinci nikahta yıl ta- nikah tazelemesi devam edersin.
Aynen öyle.
Diyorum şimdi seneye üçüncü. Bakalım artık nerede olur, nasıl olur bilmiyorum. Maldivler'de mi yapsam, ne yapsam? <laughs>
Yapar yapar. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Bizlerle birlikte olduğun için.